Şehzadem.
Hayrola Gülşah? Ne oluyor?
Mahidevran Sultanım sizin için bir meclis tertip etmemi istedi. Buyurun lütfen.
Bakın nasıl çarpıyor kalbi.
Şehzademiz dairesinde yoklar.
Hayırdır inşallah. Sen içeri geç. Şehzademiz birazdan gelir.
Sultanım, ne olur ağlamayın artık.
Validem? Ne oldu? Neden ağlıyorsunuz?
Yeter artık Mustafa'm. Daha fazla dayanamayacağım ben bu kadına.
Neler olduğunu anlatır mısınız?
Yine kıstırdı beni. Hakaret ediyordu. Ben de benim bir şehzadem var. Bana böyle davranamazsın dedim. Üzerime yürüdü. Kendimi müdafaa etmek için elimi kaldırdım. Tam o esnada hünkârımız geldi. Beni o halde gördü. Elimden yakaladı. Hemen Hürrem'den özür dilememi istedi. Ben bir de zorla o kadından af diledim. Yeter artık Mustafa'm, dayanamıyorum. Mustafa!
Daye Hatun'a reva mı bu? Hiç acımadan sokağa atıyorlar. Bu yaşta nereye gider? Ne yapar?
Bu gidişattan ben de memnun değilim. Haremdeki hadiselerin ardı arkası kesilmiyor. Bu duruma bir el koyacağım. Olayları kökünden çözeceğim.
Nasıl? Ne yapacaksın?
Mustafa'm?
Hürrem Sultan, bizi babamla yalnız bırakın lütfen.
Ben anneme bir söz verdim baba. Hayatım pahasına da olsa onu koruyacağım. Onun üzülmesine izin vermeyeceğim. Bunu size de söyledim. Biz bu yüzden gittik Edirne'ye. Ama görüyorum ki değişen hiçbir şey yok. Siz hala onu üzüyorsunuz. Hala ağlatıyorsunuz. Hani adalet sizin için en yüce değerdi? Bu mu sizin adaletiniz? Bizim geleceğimize kim karar veriyor baba? Siz mi? Hürrem Sultan mı? Bana verecek cevabınız yok mu hünkârım? Kim karar veriyor bizim hayatımıza?
Mustafa'm, annen için endişelenmeni ve onu korumaya çalışmanı anlıyorum. Bana olan sadakatinden de kuşkum yok. Lakin unutma, şu anda karşında sadece baban yok. Aynı zamanda hünkârın var. Sen nasıl gelirsin böyle? Bu ne hal?
Validem, ne olur bir şeyler yapın. Mustafa'm.
Aferin sana. Neden anlatıyorsun ona ne çektiğini? Bilmiyor musun evladının sana düşkünlüğünü? Susmayı bir öğren artık.
Ben çok kötüydüm. Ağlarken görünce
Bu işin şakası yok Mahidevran. Mustafa çocuk değil, tahtın varisi. Tek bir laf bile onun mahvına yol açabilir.
Bu nasıl sual? Sen bilmez misin ki benim ayağımı bastığım her yerde benim hükmüm geçer. Ailemin geleceği mutlak olarak benim tasarrufumdadır. Ve verdiğim her karar benim irademi temsil eder. Bir imparatorluk kadınların gözyaşlarıyla yönetilmez.
Madem öyle, Hürrem Sultan'ı durdurun hünkârım. Onun gözyaşlarına kurban etmeyin bizi.
Sen ne demek istiyorsun?
Gerçek bu. Siz üç kıtada tüm cihanı yönetiyorsunuz. Lakin bir kadını yönetemiyorsunuz.
Git buradan Mustafa. Elimden bir kaza çıkmadan git.
Hünkârım.
Yıkıl karşımdan. Gözüm görmesin seni.
Şehzadem.
Mustafa'm neredesin sen? Neler oldu anlat çabuk. Oğlum, korkutma beni. Babanla aranızda ne geçti?
Dairene dön validem. Bundan sonra da sakın ağlama. Hiç kimseye ezdirme kendini.
Oğlum, ne yaptın sen? Babana karşı mı geldin yoksa? Yanlış bir söz ettiysen hiç bekleme, git hemen af dile.
Benim konuşacak hiçbir şeyim yok.
Şehzadem özür dilerim. Sizi beklerken uyuyakalmışım.
Mesele değil.
Nasıl uyurum en büyük cezaya layığım bağışlayın.
Dur. Adın ne senin?
Nora.
O gün hiç çıkmıyor aklımdan. Elimi kalbine götürdüğün gün. Nasıl da çarpıyordu kalbin. Ürkek bir ceylan gibi.
Hala öyle şehzadem. Bakın.
Hadi kalk.
Şehzadem müsaadenizle ben gideyim artık.
Nereye gidiyorsun? Sana gitmeni söylemedim. Burada benimle kal. Beraber kahvaltı yapacağız.
Mahidevran Sultan geldiler Şehzade Hazretleri.
Şu an müsait değilim. Daha sonra yanına geleceğimi söyleyin.
Mustafa,
Validem nedir bu kadar acil olan?
gel benimle. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bu vakte kadar dairenden de çıkmamışsın.
Ben öyle istedim validem. Bir sorun mu var?
Hünkârımız seni çağırmış. Çabuk hazırlan.
Öyle mi buyurmuşlar?
Ne demek bu? Derhal hazırlan. Bu davete icabet etmek zorundasın.
Ben hiçbir şey yapmak zorunda değilim validem.
Dün gece aranızda ne geçtiyse geçti. Unut.
Hiçbir şey olmamış gibi mi davranayım? Bunu mu istiyorsunuz benden?
Evet. Aile içinde dargınlık olmaz. Hele ki bahsettiğin kişi hünkârsa zinhar olmaz. Olamaz. Şimdi hazırlan. Derhal babanın yanına gidiyorsun.
Hayır validem, hiçbir yere gitmiyorum. Yarın cuma selamlığına da katılmayacağım. Belki o vakit anlar bizi ne kadar üzdüğünü, yaraladığını.
Sen aklını mı kaçırdın? Ne demek katılmayacağım? Cuma selamlığına katılmazsan neticeleri çok ağır olur.
Ben buna izin vermem. Katılacaksın.
Bu görüşme bitmiştir validem. Lütfen dairenize dönün. Validem, rica ediyorum sizden.
Hata yapıyorsun Mustafa. Benimle gel.
Ağalar. Nora hadi sen de git artık. Akşam yine gelirsin.
Nasıl arzu ederseniz şehzadem. Şehzadem.
Gel Nora. Ne yaptın sen bana böyle? Hala başım dönüyor. Geldiğini görünce kalbim hızla çarpıyor.
Ben sizin kölenizim şehzadem. Cariyenizim. Sizin için yaratıldım. Bir tek
Kimsin sen Nora? Nereden geldin? Nerede doğdun? Nerede yaşadın? Ve nasıl çıktın benim karşıma? Kim gönderdi seni? Yüce Rabbimin bir hediyesi misin sen bana?
Sana bir isim vermek istiyorum.
Şeref duyarım.
Bundan böyle senin adın Efsun.
Efsun ne demek?
Sihir demek, büyü demek. Sen Efsun'sun. Sihirlisin.
Bugün değilse yarın sana yeni bir isim verecektir. O an geldiğinde ona Müslüman olmak istediğini söyleyeceksin. Ona de ki, sen neye inanıyorsan ona inanmak istiyorum. Senin baktığın güneşe bakmak, senin gördüğünü görmek istiyorum. Ben senin Allah'ına inanmak istiyorum.
Beğenmedin mi yoksa?
Beğendim. Hem de çok. Şehzadem. Ben sen neye inanıyorsan ona inanmak istiyorum. Senin baktığın güneşe bakmak, senin gördüğünü görmek istiyorum. Ben senin Allah'ına inanmak istiyorum.
Müslüman mı olmak istiyorsun? Efsun. Efsun'un.